Abla, abla, abla kaplan geldi abla. Abla görüyor musun? Abla kaplan geldi abla.
Ay ne sesi geliyor ya?
Kardeşim kardeşim bir daha çalsana kapıyı. Belki kocayı duymuyor. Çaldım abla. Aa, hadi açsın artık ya. Dışarıda kaldık bu gece yarısında. Anahtarımız da yok. Koca ayı açmazsa acaba biz nereye gideceğiz abla? Nereye gideceğiz? Ay kardeşim çok haklısın. İnşallah kapıyı açar. Neden açmıyor ki? Duymuyor mu acaba? Kardeşim dur en iyisi bir daha ben çalayım. Tok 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 tok.
Ah, kapı çalıyor galiba. Ay dur kalkayım en iyisi ya. Kim geldi bu gecenin bu vaktinde ya? Ay uykusuzluktan ne haldeyim. Ay inşallah düşmem bir daha. İneyim şuradan hele. Niye beni rahatsız ediyor bunlar ya? Kimdir bu? Kim o?
Abla, abla duydu duydu.
Kim o? Kim o?
Biziz koca ayı, biziz. Maşalar geldi.
Masha mı? Bu vakitte ne işleri var ya? Allah Allah.
Hadi artık kocayı kapıyı aç. Sonunda açabildin koca ayı. Bu ne ya? Bizi kaç saattir kapının önünde bekletiyorsun. Ya gerçekten ağaç olmuştuk burada koca ayı. Sanki ta nereden geliyor? Sanki evi on katlı bir türlü kapıyı açamadın.
Ya ben açmak zorunda mıyım size kapıyı ya? Hem gecenin bu vaktinde gelmişsiniz hem de bana kızıyorsunuz bir de.
Evet. Evet açmak zorundasın burası.
Utanın utanın ya. Beni rahatsız etmişsiniz.
Ya hayır.
Yatıyordum ya. Allah Allah.
Hayır neden oturalım ki? Burası bizim de evimiz. Biz sokakta kaldık. Ne yapalım?
Nerede sizin eviniz? Burası benim evim. Çıkın gidin evimden. Çıkın.
Abla bu ne diyor ya?
Evime gelemezsiniz. Alamam sizi evime.
Koca ayı. Hayır koca ayı biz burada kalacağız. Başka gidecek yerimiz yok.
Beni ilgilendirmez. Nereye gidiyorsanız gidin ya.
Abla, abla kapıyı kapattı abla. Koca ayı, koca ayı.
Hem gecenin bu vakti gelmişler. Hem de bana laf söylüyorlar ya. Bunlar nasıl utanmaz bir insanlar ya. Allah Allah. Almasa almam. Bu benim evim değil mi? Gitsinler nereye gidiyorlarsa gitsinler. Gitsinler ya. Ben çıkayım da yatıma devam edeyim.
Masha kardeşim hiç üzülme. Benim aklıma çok harika bir fikir geldi. Şimdi biz burada kendimize yatak yorgan yapalım ve burada yatalım. Abla bunu nasıl yapacağız ki ya? Bizim hiçbir malzememiz yok ki. Var var sen merak etme kardeşim o iş bende. Dur bakalım şimdi sana göstereceğim. Bak işte getiriyorum. Abla hadi merak ediyorum. İşte getirdim kardeşim. Bak bak ay, birazcık getirmesi güç oldu ama heh, işte bu. O zaman ben yapmaya başlayayım kardeşim. Şimdi sen burada dur. Nasıl yapıldığını sana göstereyim. Elime birazcık oyun hamuru parçası. Ay pardon pardon birazcık bundan alayım ve iyice böyle bastırayım.
Tamam, şimdi oluyor. Bir de bunun yastığı eksik. Bunu böyle iyice düzleştireyim ve yastık yapayım. Yastığı da yine yeşil bir parçadan yapmak istiyorum. İyice yuvarlayalım ve böyle bir şerit oluşturalım. İşte bu da yastık. Şimdi de bir yorgan eksik kaldı. Yorganı da birazcık büyük yapalım. Çünkü üstümüz açık kalmasın ve üşümeyelim. Kardeşim sen uzan bakalım. Tamam ablacığım. Hı, Şimdi ben sana yorganını da getiriyorum. İyice örtelim ve üşüme. Abla bu çok güzel bir yatak. Ay şöyle bir döneyim en iyisi. Ablacığım hadi sen de yatağa girsene. Tamam kardeşim. Hı, Ben de burada uzanayım. Benim de yorganımı üstüme örteyim. Kocayı bize ev almadıysa sorun yok kardeşim. Bak işte bizim yatağımız onun yatağından daha güzel oldu.
Ay aşağıdan bir ses geliyor ya. Bu ne sesidir böyle? Yüksek sesle konuşuyorlar bir de. Dur şuradan bir çıkayım da bakayım.
Ya işte gördün mü kardeşim? Evet evet ablacığım.
Hay! Allah'ım! Gitmemişler ya aşağıda uyuyorlar. Ya ben onlara gidin dedim ama ne işler var burada? Dur ineyim de bir sorayım. Maşa, Maşa burada ne yapıyorsunuz ya? Maşa!
Ya kocayı neden bizi uyandırdın? Ne istiyorsun kocayı? Ne istiyorsun yine?
Siz benden ne istiyorsunuz ya? Evimin önünde ne işiniz var? Gidin demedim mi size ya? Eviniz var sizin eviniz.
Tamam. Evinde kalmak istedik ama izin vermedin ne yapalım? Biz de böyle bir çözüm ürettik. Evimiz var ama sana demedik mi? Evimizin anahtarını kaybettik kocayı. O yüzden dışarıda kaldık. Ve senin evine gelmeyi düşündük ama sen de bizi evine almadın kocayı.
Almam tabii. Gecenin bu vaktinde ne işim var? Alayım sizi. Rahatsız ediyorsunuz beni. Gidin evimin önünden. Gidin nerede yatıyorsanız yatın.
Sana ne sana ne?
Gidin.
Evinin içine mi geldik? Dışarısı herkese ait kocayı. Abla, abla, abla kaplan geldi abla. Abla görüyor musun? Abla kaplan geldi abla. Abla ben burada sabaha kadar nasıl yatacağım?
Bir şey yapmaz.
Masha ağlamayı bırak kardeşim sana bir şey yapmaz yapmaz. Abla, abla benim yanıma geliyor abla. Abla ben çok korkuyorum.
Kalkın kalkın tamam kalkın. Kalkın şimdi sizi ısıracak. Sonra da beni şikayet edeceksiniz. Kalkın çabuk içeri kaçın. Kaçalım hep birlikte içeri.
Çık çık kocaya çık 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 çık.
Kalk kalk kalk.
Ben gelmem kovulduğum yere. Ben gelmeyeceğim. Ben burada yatmaya devam edeceğim. Abla, abla lütfen gel ben sensiz gidemem. Seni ısırırsa ben sensiz kalamam abla. Abla lütfen gel abla abla ben çok korkuyorum. Bak bak.
Abartma Maşa gir hadi eve. Gir şimdi hep birlikte ıs- ısırılacağız ya. Kaplan hepimizi yiyecek. Hadi hadi çabuk eve girin hadi.
Senin için gelmiyorum kocayı. Kardeşim için geleceğim. Tamam kardeşim üzülme seninle geleceğim. Aç kapıyı kocayı. Ay düşürdün zaten bizi de. Hı, Hadi gel kardeşim o dışarıda kalsın biz içeriye girelim. Hı.
Ay gel gel Maşa. Biz içeride kalalım kapıyı da kapatalım. Kaplan onu ısırsın. Hı.
Ay kalkayım. Beni hem düşürüyorlar. Aa kapıyı üstüme kapatmışlar. Açsanıza ya evime girmişler kapıyı kapatmışlar. Açın ya kaplan geldi arkamdan açın diyorum size. Açın. Hainler sizi.
Bir şey olmaz bir şey olmaz sana.
Allah'tan. Allah'tan kaplan benim arkadaşım. Kaplan. Biz bunlara bir oyun oynayalım en iyisi. Kaplan gel biz burada saklanalım. Sesimizin çıkmadığını duyunca onlar kapıyı açıp bakacaklar beni yemiş misin diye. Sonra sen de yediğini söylersin. Onlar da oturup ağlasınlar. Hadi saklanalım hadi. Hadi. Bir de açmadılar zaten ya.
Maşa, Maşa dışarıdan hiçbir ses gelmiyor kardeşim. Acaba ne oldu bu koca ayıya? Bir baksak mı ablacığım? Hmm, kaplanın sesi de gelmiyor. Bir en iyisi açıp bakalım. Aa abla abla bak bak koca ayı yemiş sıra bize gelmiş herhalde.
Sizi işte böyle kandırırım. Neden kapıyı üstüme kapattınız? Ya kaplan benim arkadaşım olmasaydı? Ha? Beni de ısırırdı yerde. Sizi bir daha evime almayacağım. Bu son gün. Bir daha eve sakın gelmeyin.
Demek sen bizi kandırdın koca ayı. Senin için ne kadar da üzülmüştük oysa ki.
Tabii üzüldüğünüz için mi kap- kapattınız suratıma?
Hemen açacaktık.
Arkadaşlar, arkadaşlar kanalıma abone olup diğer videolarımı izler misiniz? Bir daha maşaları evimize almayacağız.